Sana yaşattığım bütün kötülükler için senden çok özür dilerim. Belki bana çok kızıyorsun. Haklısın. Biliyorum. Ama ben seni çok sevdim. Yani ben senin hayatına üzüntüden başka bir şey getirmedim. Ama sen benim hayatıma o kadar güzel şeyler getirdin ki. Ben senin gözünün içine bakmadan önce başka birinin gözünden kendi kalbimi görebileceğimi bilmiyordum. Uzatmak istemiyorum daha fazla. Ama Karsu ben keşke yeniden dünyaya gelmek mümkün olsa ben gelip seni bulurdum. Karsu keşke yaşadıklarımızın telafisi olsa. Ama yok. Ben de o yüzden seni dinlemeye karar verdim. Gidiyorum ben de buradan.